Birinci dönem ikinci yazılı 10. sınıf fizik soru örnekleri çözümleri. Birinci soru. Yatay düzlemdeki mukavva parçası delinerek içinden geçirilen iletken demir çubuğun iki ucu şekil 1 ve şekil 2'deki gibi bir üretece bağlanmıştır. Şekil 1'de mukavvanın üzerinde rastgele konumlarda pusulalar konulmuş, şekil 2'de ise mukavvanın üzerine demir tozları serpilmiştir. Buna göre şekil 1 ve şekil 2'deki anahtarlar kapatıldığında gerçekleşen durumları açıklayıp hangi sistemin yön belirlemede daha etkili olduğunu sebebini açıklayarak belirtiniz. Her iki sistemde de anahtarlar kapatıldığında iletken çubuk üzerinden akım geçer. İletken çubuğun etrafında halkalar şeklinde manyetik alan oluşur. Şekil 1'de anahtar açıkken devrede akım oluşmadığından dolayı pusula iğneleri yerin manyetik alanının etkisiyle aynı yönü gösterirler. Anahtar kapatıldığında yerin oluşturduğu manyetik alan iletken telin oluşturduğu manyetik alana göre zayıf olduğundan iletken telin manyetik alanından etkilenen pusula iğneleri bir halka oluşturacak şekilde sapar. Dolayısıyla pusulaların sapması yön belirlemede etkilidir.
Şekil 2'de üzerinden akım geçen iletken çubuğun etrafında oluşan manyetik alan, iletken çubuğun etrafındaki demir tozlarının dairesel şekiller oluşturmasına neden olur. Fakat bu dairesel şekiller yön belirlemede etkili değildir. Soru 2. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kabın içerisinde H yüksekliğinde homojen bir sıvı bulunmaktadır. Kap bu durumdayken kabın tabanındaki sıvı basınç kuvveti F1, kabın üzerine konulduğu yatay düzlemdeki basınç kuvveti F2, kabın tabanındaki sıvı basıncı P1 ve kabın üzerine konulduğu yatay düzlemdeki toplam basınç P2'dir. Buna göre kap ters çevrilip S yüzeyi üzerine yatay düzleme tekrar konulduğunda F1, F2, P1 ve P2 değerleri ilk duruma göre nasıl değişir? Açıklayınız. Kap ters çevrildiğinde, yani S yüzeyi üzerinde konulduğunda sıvı yüksekliği H üssü kadar olsun. Bu durumda taban alan daraldığı için H üssü H'tan daha büyüktür. Sıvılarda basınç sıvının yüksekliğine, sıvının öz kütlesine ve yer çekimine bağlı olup kabın şekline ve taban alanına bağlı değildir. Buna karşın basınç kuvveti kabın şekline ve uygulandığı yüzeyin alanına bağlıdır. F1 yani kabın tabanındaki sıvı basınç kuvveti. Kap ilk durumdayken F1 kuvveti sıvının ağırlığından büyüktür. Kap ters çevrildiğinde ise F1 kuvveti sıvının ağırlığından küçük bir değerde olur. Dolayısıyla F1 azalır. F2 kabın üzerine konulduğu yatay düzlemdeki basınç kuvveti. İlk durumda F2 kuvveti kabın ve sıvının toplam ağırlığına eşittir. Son durumda sisteme dışarıdan başka bir kuvvet uygulanmadığı ve sisteme ağırlık eklenmediği için F2 aynı kalır, değişmez. P1 kabın tabanındaki sıvı basıncı. Kap ters çevrildiğinde sıvı yüksekliği artar. Kabın tabanındaki sıvı basıncı sıvının yüksekliği ile doğru orantılıdır. Dolayısıyla P1 değeri artar. P2 kabın üzerine konulduğu yatay düzlemdeki toplam basınç. Katı basıncı ağırlık ile doğru, yüzey alanı ile ters orantılıdır. Kap ters çevrildiğinde ağırlık değişmeyeceğinden yüzey alanı yarıya inerse basınç iki katına çıkar. Dolayısıyla P2 artar. Soru 3. Dağcılık sporuyla ilgilenen Zeynep ve Belgin adında iki arkadaş Erciyes Dağı'na zirve tırmanışı yapmaya karar vermişlerdir. Tırmanışa başlamadan önce dağın eteğinde su kaynatarak çay demleyip içen arkadaşlar yolda mola vererek yanlarında getirdikleri aynı suyu kaynatıp ikinci bir çay demleyip içmişlerdir. Zeynep çay dolu bardaktan yükselen buharların çokluğuna bakarak çayın çok sıcak olduğunu düşünmüş fakat içtiği çayın tırmanışa başlarken içtiği çay kadar sıcak olmadığına karar vermiştir. Durumu Belgin'le paylaştığında Belgin bunun çok normal olduğunu, çünkü yaklaşık 3500 metre rakımda olduklarını söylemiştir.
Zeynep'in içtiği çayın sıcaklığı ile ilgili yaşadığı yanılgıyı açıklamaya çalışan Belgin'in yerinde olsaydınız, fizik bilgilerinizi kullanarak açıklamaya nasıl devam ederdiniz? En az 2 cümle yazınız. Yükseklere çıktıkça açık hava basıncı atmosfer yoğunluğuna bağlı olarak azalır. Atmosferin yoğunluğunun azalması açık hava basıncının azalmasına neden olur. Kaynama ise sıvı içerisindeki buhar basıncının dış basınca eşit olmasıyla gerçekleşir. Dış basınç azalırsa kaynama daha düşük buhar basıncıyla gerçekleşir. Basıncın azalması sıvının kaynama sıcaklığının azalmasına yol açtığı için ikinci seferde kaynatılan su daha düşük bir sıcaklıkta kaynamıştır. Bu sebeple Zeynep'in yükseğe çıktığında içtiği çayın sıcaklığı dağ eteğinde içtiği çaya göre daha düşük olur. Soru 4. Yatay zeminde taşma seviyesine kadar homojen K, L ve M sıvıları ile dolu olan kaplara A cismi sırayla bırakıldığında K sıvısında yüzmekte, L sıvısında askıda kalmakta ve M sıvısında batmaktadır. Buna göre K, L ve M sıvılarının bulunduğu kapların hangilerinde A cismi bırakıldıktan sonra ağırlaşma meydana gelir? Nedenini açıklayınız. Yüzen ve askıda kalan cisimlerin batan hacminden dolayı yer değiştirdiği sıvı ağırlığı kendi ağırlıklarına eşittir. A cismi K ve L sıvılarına bırakıldığında ağırlığı kadar sıvı taşıracağından kaplarda ağırlaşma olmaz. A cisminin öz kütlesi M sıvısının öz kütlesinden daha büyük olduğu için A cismi M sıvısına bırakıldığında batmıştır. Cismin batan hacminden dolayı taşan sıvının ağırlığı kendi ağırlığından küçük olduğu için kapta ağırlaşma meydana gelir. Sonuç olarak K ve L sıvılarının bulundukları kaplarda ağırlaşma olmazken M sıvısının bulunduğu kapta ağırlaşma olur. 5. soru. Hacmi 4V olan eşit hacim bölmeli A cismi ile B küresel cisimlerinin ağırlıkları eşittir. Homojen sıvı içerisinde bırakılan A cismi şekil 1'deki gibi dengede kalıyor. A cisminin ucuna ağırlığı önemsiz bir iple B cismi bağlanıp aynı sıvı içerisine bırakıldığında ise şekil 2'deki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre B cisminin hacmi kaç V'dir? Nedenini açıklayarak işlemlerinizi gösteriniz. A ve B cisimlerinin ağırlıkları eşit, soruda bize veriliyor. Bu durumda ağırlıklarını GA eşittir GB olarak yazabiliriz. Ve bu değerler G kadar olsun. A cisminin hacmi 4V, dolayısıyla her bir bölmesinin hacmi de V kadar olur. Her iki şekilde de cisimler batmadığı için cisimlere etki eden kaldırma kuvvetinin büyüklüğü cismin ağırlığına eşittir. Yani G eşittir FK'dır diyebiliriz. Bunu şu şekilde de yazabiliriz. V batan çarpı D sıvı çarpı G, FK'nın açılımını kullandığımızda. Şimdi şekil 1 için denklemimizi oluşturalım. Burada G, A cismine etki eden kaldırma kuvvetinin büyüklüğüne eşittir. Cismin ağırlığına G demiştik. V batan çarpı D sıvı çarpı G ifadesini kullanarak V batan yerine 3V çarpı D sıvı çarpı G yazabiliriz. Şimdi şekil 2'ye bakalım. Burada da A ve B cismi dengede, dolayısıyla toplamda 2G ağırlığımız var. Hem A hem de B cisimlerine kaldırma kuvveti etki eder. A cismine etki eden kaldırma kuvvetine FK üssü A üssü diyelim. B için de FKB diyelim. 2G ifadesi yerine burada G'yi 3V çarpı D sıvı çarpı G bulmuştuk. 2 katını alarak yazalım. Yani 6V çarpı D sıvı çarpı G. FK A üssü yerine A'nın tamamı battığı için V batan 4V çarpı D sıvı çarpı G. B'nin hacmini bilmiyoruz. VB çarpı D sıvı çarpı G. İşlemlerimizi yapalım. 2V D sıvı çarpı G eşittir VB çarpı D sıvı çarpı G olur. D sıvı ve G ifadelerini sadeleştirdiğimizde B'nin hacmini 2V olarak buluruz. 6. soru. Bir ip üzerinde bir saniye içerisinde düşey düzlemde oluşturulan periyodik dalgaların yandan görünümü şekildeki gibidir. A. Buna göre ip daha kısa süre içerisinde düşeyde aşağı yukarı daha büyük bir enerjiyle hareket ettirilirse şekil üzerinde gösterilen A ve B değerleri ilk duruma göre nasıl değişir? Açıklayınız. Ardışık iki dalga tepesi arasındaki uzaklığı gösterdiği için A dalga boyunu, B de denge konumundan olan maksimum yüksekliği gösterdiği için genliği ifade eder. İp daha kısa süre içerisinde aşağı yukarı daha büyük bir enerjiyle hareket ettirilirse dalgaların frekansı artar. Ortamın özellikleri değişmediğinden dalgaların hızı değişmez. Hızın sabit olduğu bir ortamda frekans ile dalga boyu ters orantılıdır. Bu durumda dalga boyu kısalır. Fiziksel özellikleri değişmeyen bir ortamda dalganın genliği enerjisiyle doğru orantılıdır. Büyük enerjili dalgaların genlikleri de büyük olur. Sonuç olarak A azalır, B artar.
B seçeneğinde dalga sistemi ile A ve B değerlerinin birbirlerine göre konumlarını inceleyerek oluşan dalganın cinsini açıklamamız istenmiş. Şekildeki dalganın ilerleyebilmesi için maddesel bir ortama ihtiyaç vardır. Bu sebeple şekildeki dalgalar mekanik dalgalardır. Dalgalar aşağı yukarı hareketlerle oluşturulduğu için titreşim doğrultusu düşey doğrultudadır. Dalga hareketi ise yatay doğrultudadır. Yani A ve B birbirine diktir. Ortamdaki taneciklerin titreşim doğrultusu dalganın ilerleme doğrultusuna dik olduğu için şekildeki dalgalar enine dalgalardır.